Ünlü matematikçi Grigori Grabovoy tarafından bulunan bir yöntem olan sayılarla şifa yöntemi, sayıların iyileştirici gücünü ortaya koymaktadır. Sayılardan şifa bulmak isteyen kişilerin niyetleri de oldukça önem taşımaktadır. Hayatın bir enerjiden ibaret olduğu düşünülürse, sayı sekansları da bozulan sekansları düzelttiğinde hastalıkları tedavi edici bir özelliği olduğu düşünülmektedir. Sayılardan şifa bulmak için her hastalığa özel olarak farklı bir sayı sekansının bulunduğu da söylenebilir. Oldukça kalın bir kitap yazan matematikçi, kitabına dahil ettiği pek çok sayı ile ilgili olarak çok çarpıcı savlarda bulunuyor. Grabovoi'ye göre her rakamın bir titreşimi olduğu gibi bir araya gelen her çeşitlemesi farklı bir konuya dair enerji yayıyor. Hücrelerin de titreşimlerinin bozulması insan sağlığını mümkün kılan normalizenin dağılmasına neden oluyor. Yani, hastalıkların sebebi aslında hücrelerin titreşimlerinin bozulması. Dolayısıyla, bu kuram, insanın karşılaştığı herhangi bir hastalığa denk gelen sekanslar var. Bu reçete uygulanırsa beyin, vücut, hücreler kendine gelebilecek, yeniden normalize olabilecek ve iyileşme görülebilecek. Kuramı benimseyen ve süreçle ilgili eğitim veren uygulayıcılar, bu konuda hemfikir. Bir başka deyişle, uygun sayıları bir araya getirip okumakla veya söylemekle ekonomik durumunuzu düzeltebilir, aradığınız ruh eşinizi hayatınıza çekebilir, kendinizi şimdiki ana ya da geleceğe uyumlayabilir, mülk sahibi olabilir, hatta zihin gücünüzün yardımıyla, mucizeleri yaşamak için uygun koşulları yaratabilirsiniz. Sayı sekanslarına örnekler vermeden önce, bu yöntemin uygulanmasındaki en önemli püf noktalarına değinelim. Bu sayıların iyi gelmesi için 3 önemli kural var. Bunlar, niyet, içtenlik ve tekrar sayısı. Sayılar okunurken ya da söylenirken niyetin mutlaka temiz olması gerekiyor. Daha açık bir ifadeyle, umutsuzluk, öfke, haset, nefret, intikam düşüncesi gibi olumsuz enerji barındıran duygulardan uzak durmak şart. Diğer önemli kuralı oluşturan içtenlik ise inanmakla ilgili. Temiz bir niyet besleyerek okuduğunuz sayıların sizi amacınıza götüreceğine içtenlikle inandığınız takdirde olumlu bir sonuca gidebileceksiniz. Buradaki en önemli kilit nokta, içtenlik ve inanmak. Ayrıca, küçük kağıtlara istediğiniz sekansları yazıp, bunları yanınızda taşıyabilirsiniz. Böylece rakamlarla her karşılaşmanızda evrene bir mesaj daha göndermiş olursunuz. Sayıları, her biri ayrı rakam olarak okumak da bir başka dikkat edilmesi gereken husus. Ayrıca her tire işareti ya da boşlukta kısacık bir süre yani bir nefes alıp vermek kadar beklemek önem taşıyan bir başka nokta oluyor.
İşte bazı sayı sekansları: alerji, 4, 5, 1, 4, 3, 2, 1, 2, Alzheimer, 4, 8, 1, 8, 5, 4, 3, 8, 3, anemi, 4, 8, 5, 4, 3, 2, 1, 2, baş ağrısı, 4, 8, 1, 8, 5, 4, 3, bedensel yenilenme, 2, 2, 1, 3, 4, 4, 5. Böbrek taşı, 5, 4, 3, 2, 1, 4, 3, cinsel sorunlar, 1, 4, 5, 6, 8, 9, 1, diş ağrısı, 1, 4, 8, 8, 5, 1, 4, diyabet hastalığı, 8, 8, 1, 9, 9, 7, egzama, 5, 4, 8, 1, 3, 2, 1, 5, 1, epilepsi, 1, 4, 8, 4, 8, 5, 5, erken doğum riski, 1, 2, 8, 4, 3, 2, 1, genel kadın hastalıkları, 1, 8, 5, 4, 3, 2, 1, 2. Göz hastalıkları, 1, 8, 9, 1, 1, 0, 1, 4, hafıza güçlendirme, 5, 8, 9, 3, 2, 4, 0, ideal kilo, 4, 8, 1, 2, 4, 1, 2, kalp sağlığı, 8, 4, 2, 1, 4, 3, 2, kısırlık, 9, 9, 1, 8, 7, 5, 5, migren, 4, 8, 3, 1, 4, 2, 1. Şimdi, belki de hepimizin ilgisini çekecek mucizevi sekanslar. Acil para kodu, 5, 2, 0, aile içi uyum, 2, 8, 5, 5, 5, 9, 0, 1, blokajları açmak, 9, 1, 6, 8, 8, hızlı sonuç almak, 4, 9, 5, 2, 9, 1, 1, 5, 1, mucize, 7, 7, 7, sigarayı bırakmak, 1, 4, 1, 4, 5, 5, 1. Unutkanlık, 5, 3, 4, 2, 4, 8, 5, 3, 8, ideal kilo, 4, 8, 1, 2, 4, 1, 2, ruhsal yenilenme, 1, 2, 3, 7, 0, 7, 4, 4. Burada adı geçmeyen daha birçok durum için sayı sekansları mevcut. Tabii ki inanıp inanmamakta özgürüz ama denemekten de bir zarar gelmez değil mi? Örnek olarak ekrandaki ideal kilo sekansını niyetlenerek okuyalım. 4, 8, 1, 2, 4, 1, 2, İdeal kilomdayım. Atalarımdan gelen, kilolu olmak güçlü ve refah içinde olmaktır, inancını iptal ediyorum. Atalarımdan bana aktarılan kilo ile ilgili tüm yargılardan, korkulardan, endişelerden, amacıma hizmet etmeyen inançlardan, blokajlardan, yoksunluktan, kıtlık bilincinden. Kendimi, bedenimi, ailemi, yuvamı, ilişkilerimi arındırmayı seçiyorum.
Bu ve bunun gibi daha birçok farklı konu için lütfen takipte kalın. Teşekkürler.